Bir varmış, bir yokmuş, Karadeniz'in yemyeşil ormanlarla kaplı bir köşesinde, Trabzon'un masal gibi bir köyünde, Akın adında neşeli bir çocuk yaşarmış. Akın, kıvırcık saçlı, gözleri deniz gibi mavi, yüreği ise koca bir fındık bahçesi kadar geniş bir çocukmuş. Her sabah erkenden kalkar, köyün derelerinde zıplayan balıkları izler, fındık ağaçlarının arasında koşar, martıların şarkılarına eşlik edermiş. Bir gün Akın dedesinin anlattığı eski bir hikayeyi hatırlamış. Hikayeye göre Trabzon'un en yüksek tepesinde, Maçka'nın bulutlara değen yamaçlarında Altın Hamsi adında sihirli bir balık yaşarmış. Bu balık sadece kalbi temiz ve cesur olan çocuklara görünür, onlara bir dilek hakkı verirmiş. Akın, "Ben o balığı bulacağım" diyerek kararını vermiş. Annesinden bir sepet dolusu mısır ekmeği, babasından bir tahta kaval almış ve yola koyulmuş. Yol boyunca Trabzon'un fırtınalı rüzgarları Akın'ın saçlarını okşamış, hırçın dalgaları ona naber dermiş. Derken ormanda sevimli bir sincap çıkmış karşısına. "Nereye böyle, Akın?" diye sormuş sincap fındığını kemirirken. Akın altın hamsiyi bulmaya gittiğini anlatmış. Sincap kıkırdamış. "O balık kolay bulunmaz ama sana bir sır vereyim. Sumela Manastırı'nın yakınındaki gizli patikayı takip et." Akın teşekkür etmiş ve Sincap'ın dediği gibi manastırın ardındaki patikaya sapmış. Patika, onu çağlayan bir şelalenin yanına götürmüş. Şelalenin suları o kadar berrakmış ki gök kuşağı bile içinde dans ediyormuş. Tam o sırada suyun içinden pırıl pırıl bir hamsi sıçramış. Ama bu sıradan bir hamsi değilmiş. Pulları altın gibi parlıyor, gözleri zümrüt yeşiliymiş. "Sen de kimsin?" demiş altın hamsi kuyruğunu çırparak. Akın cesaretini toplayıp "Ben Akın, Trabzon'un köyünden, dileğimi söylemeye geldim" demiş. Altın hamsi Akın'ın gözlerindeki samimiyeti görmüş. "Peki ne dilersin?" diye sormuş. Akın düşünmüş, köyünü, fındık bahçelerini, martıları, dedesinin hikayelerini hatırlamış. "Benim köyüm zaten bir masal gibi" demiş. "Ama istiyorum ki herkes Trabzon'un güzelliklerini görsün, buranın neşesini, dostluğunu paylaşsın." Altın Hamsi gülümsemiş, "Bu şimdiye dek duyduğum en güzel dilek" demiş ve kuyruğunu bir sallamış. O anda Trabzon'un her köşesinden neşe dolu bir müzik yükselmiş. Fındık ağaçları daha bir coşkun, dalgalar daha bir şen olmuş. Akın'ın köyüne gelen herkes onun masalını dinlemiş, mısır ekmeğini tatmış, kavalın ezgisine kapılmış. Akın ise her sabah şelaleye gider, altın hamsiyle sohbet edermiş.
Ve derler ki, Trabzon'un her gülüşünde Akın'ın dileğinin bir parçası hala yankılanırmış. Ve onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökyüzünde martılar, masal anlatır hamsilere.